Herkese merhaba iz Televizyonu izleyicileri. Ben Nil Kahramanoğlu. Bugün neredeyiz? Balçova'da ödüllü bir şef restoranındayız. Gastro İkon'dayız. Şahane lezzetlerin olduğu bir aile işletmesi burası. Neler yapıyorlar, menülerde neler var, hangi yemeklerle ödülleri aldılar? Bunların hepsini soracağız. Kime soracağız? Mekanın işletmecisi İbrahim Şekeroğlu'na. İbrahim Bey merhaba. Ee, teşekkür ediyoruz öncelikle bizi bu güzel mekanda ağırladığınız için.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Şahane lezzetlerin olduğu söylendi. Daha önce de çokça duyduk. E, isminizi çok methettiler. Hem yemekleri konuşmak istiyoruz hem de bu işletme çok kısa sürede ödül aldı. Bu ödüle giden yolu aslında birazcık da konuşmak istiyorum sizinle. Siz uzun yıllardır bu işin içerisindesiniz. Neler yaptınız, neler ettiniz? Burayı açarken ne gibi zorluklar yaşadınız? Bunların hepsini soracağım ama bizi izleyenler için öncelikle İbrahim Şekeroğlu kimdir? Sizi birazcık tanıyalım isteriz.
Ben İbrahim Şekeroğlu, Şanlıurfa doğumluyum. beş yıl önce İzmir'e yerleştik ve yerleştiğimiz gün hani farklı bir proje, bu proje üzerine çalışmamız sürdü. Yani beş yıllık bir süreç diyeyim sizlere. beş yıllık süreç boyunca bizim amacımız güzel bir yer açmak, insanlardaki bu sıradanlaşmış artık farklı, yani sıradanlaşmışlığın dışında biraz daha farklı projeler, farklı lezzetler, yeni şeyler deneme üzerine güzel bir girişimde bulunduk şu an için.
Burası aile işletmesi dedik.
Aile işletmesi.
Ya kimler var, mutfakta kimler yer alıyor? Aileden de birazcık bahsedelim istiyorum.
Tabii ben işletme kısmıyla ilgileniyorum. Ee, kardeşlerim mutfak bölümüyle abim, kardeşim, yengem olsun. Bizimkiler mutfak bölümüyle ilgileniyorlar. Hepimiz gayet tecrübeliyiz. Çekirdekten yetişme sektördeyiz. Şimdi biz beş yıl önce İzmir'e geldiğimiz gün ben dedim ki artık hani e, sıradanlaşmışlığın dışına çıkmamız lazım. Çünkü artık insanlar her şeyin parayla olabileceğini sanıyorlar. Yani benim param var, ben böyle bir güzel bir yer açarım ve burası işler diye düşünüyorlar. Fakat parayla her şey olmuyor. Çünkü güzel bir mekan yapıyorsunuz fakat hizmetiniz sıfır olunca mekanın hiçbir değeri kalmıyor. İnsanlar gittiği zaman güzel bir lezzet ve güzel bir hizmet almak istiyor. Bu çok önemli. Bu durumda biz ne yaptık? Ben e, olabildiğince kendimi geliştirme amaçlı hem bu alanda kitaplar okudum, hem e, dil olarak kendimi geliştirdim, hem çalışmış olduğum bir sürü farklı ve büyük mekanlar var. Burada ne yaptım? İşletmeciliği öğrendim. Daha çok bar kısmına yöneldim, bar kısmını öğrendim. Abim de aynı şekilde mutfak kısmında çok güzel ilerlemeler kat etti. beş yılın sonunda Michelin yıldızlı bir restoranın şefliğini yapıyordu ve elinin altında belki yirmi otuz kişi çalışıyordu. Yani bu çok büyük bir şey gerçekten beş yıl içerisinde. Şu an için çok şükür güzel bir girişimde bulunduk. O yüzden emin adımlarla rahat bir şekilde ilerleyebiliyoruz. Amacımız insanlara burada güzel kaliteyi hissettirmek. Yani her lokmada o mükemmelliyetçiliği yakalayabilmek istiyoruz yani. İnsanlar burada otursun, hem müzikten keyif alsın. Müzik bile bizim için çok önemli. Çünkü ben iki üç yıl içerisinde biriktirdim bu müzikleri yani. Sıradan bir playlist değil. Ne amaçlıyoruz burada? İnsanlar yemek yerken hem keyif alsın, hem gözü doysun, hem karnı doysun ve gerçekten fahiş paralar vermesin. Artık bu algıdan çıkmamız lazım. Çünkü insanlar artık korkuyor, bir yere gitmeye korkuyor yani. Fiyat algımız kalmadı o yüzden.
Emin adımlarla ilerliyoruz diyorsunuz ya, zaten onun göstergesi de aldığınız ödül. Burası en iyi gurme restoran ödülünü almış bir şef restoranı. Ödülü de birazcık konuşalım. Ya bir yıl gibi kısa bir sürede bu ödülü almanızda o lezzetlerin payı büyüktür. E, isterim ödülü konuşmayı.
Yani şöyle, bizim tabii ki de projemiz üzerinden, yani aldığımız ödül de e, izlemiş olduğumuz yol üzerinden. Çünkü biz burada insanlara, gelen misafirlerimize, biz burada yemek değil de daha böyle deneyim sunuyoruz. Farklı lezzetler deneyimlerini sunuyoruz ve farklı lezzetleri denedikçe insanlar daha e, yeni keşiflerde bulunuyorlar ve geri dönüş olarak çok hoşlarına gidiyor. Çok sağ olsunlar, biz onları güzel temsil ediyoruz. Onlar da bize geri, güzel geri dönüşlerde bulunuyorlar.
İzmir son yıllarda gastronomi açısından böyle çığır açan lezzetleri sunan bir şehir diyebiliriz. Özellikle Urla bölgesinde çok iyi şef restoranlar var, iyi yemekler yapılıyor. Siz de aldığınız bu ödülle aslında o yolda ilerlediğinizi gösteriyor gibisiniz. Birazcık menüyü konuşalım ya, hani bu ödülleri getiren yemekler neler? Özellikle imza yemeğimiz dediğiniz, en çok tercih edilen, en sevilen dediğiniz yemekleriniz, E, nelerdir? O, o tatları da bir dinleyelim sizden.
Tabii şimdi mesela bizim en favori, en sıra dışı yemeklerimizden biri e, ahtapot burger. Misafirlerimiz buraya gelince hani bizi tanıyanlar da diyor ki yani siz Urfalısınız, ahtapot ne alaka? Yani genel olarak çünkü hep kebapla, lahmacunla bağdaşlaştırdıkları için yani e, ahtapot biraz farklı kalıyor insanların gözünde ama bize özel bir lezzet. Çünkü içerik olarak çok farklı, çok sıra dışı kullanmış olduğumuz ürünlerle ve misafirlerimiz de yediği zaman gerçekten çok inanılmaz keyif alıyorlar. Ve bunun yanı sıra mesela pizzalarımız çok keyifli. Hani buraya gelip de yiyen misafirlerimizin birçoğu bizi direkt İtalya ile kıyaslıyorlar. Birçok misafirimiz bize diyor ki ben İtalya'ya gittim, aynı lezzet, daha güzel diyen misafirlerimiz çok oluyor. Bu bizim için çok onur verici, çok gurur verici, güzel bir şey.
E, biz şef restoranlarını, ödüllü restoranları genelde İzmir'in kıyı şeridinde görmeye, duymaya çok alışkınız aslında. İşte Urla bölgesi, Çeşme bölgesi, o tarz yerlerde daha işte Michelin yıldızı restoran sayısı fazla. Ama İzmir'in merkezine indiğimizde çok göremiyoruz. Daha çok fast food ürünlerinin satıldığı, daha pratik yemeklerin yenebildiği mekanlar revaçta. O yüzden buranın öyle bir ihtiyaca da hizmet ettiğini anlayabiliriz diye düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz?
Tabii biz de ilk başta düşünüyorduk hani Urla Güzelbahçe ama dediğiniz gibi artık gastronomi anlamında orası o kadar doldu taştı ki biz dedik yani insanlar hani şehir merkezinden çok fazla oraya gitmeye çabalıyorlar. Neden oraya gitsinler ki? Biz aslında hani lezzeti kapınıza getirdik dercesine biraz daha merkezi açıdan ve ormanın kenarındayız. Çok güzel bir atmosferimiz var. Bu da çok önemli. Çok temiz bir havamız var. Bunun için yani biz güzel bir menü hazırladık. Yenilikçi bir menü mesela her üç ayda bir, her mevsimde bir e, bizim menümüz yenileniyor. İnsanlar buraya her geldiğinde daha farklı lezzetler, daha farklı yemekler yiyebiliyorlar. Önceki geldiği yemeği mesela görmüyor insanlar burada. Diyor ki ben önceden şunu denedim ama menüye yeni şu girmiş diye tekrardan farklı lezzetleri deneyebiliyorlar.
Bir sürü imza lezzet var. Ödüllü restoran deyince insanlar bir acaba mı der? Çünkü kaliteli yemek eşittir pahalı yemek algısı var. Siz az önce konuşurken çok güzel bir şey söylediniz. Fiyat algımız artık yerle bir oldu, değişti. Ee, anlayamıyoruz neyin ne olduğunu. Burada şimdi e, iyi yemek, güzel yemek sunmak amacı güdüyoruz. Asıl önceliğimiz bu diye. İzmir'in merkezinde kaliteli ve güzel yemek yemek isteyenlere hitap ediyor ama aynı zamanda her bütçeye de hitap ediyor diyebilir miyiz burası için?
Tabii e, biz her bütçeye ve herkese hitap ediyoruz. Amacımız zaten burada hani kaliteyi fahiş fiyatlara satmamak. Çünkü biz burada e, yiyebileceğiniz herhangi bir yemeği, yani şöyle söyleyeyim, siz buraya gelip ilk oturduğunuz zaman biz size direkt bir şerbet ikram ediyoruz. E, bu şerbet ikramımızın amacı öncelikle ağzınızı tatlandırmak, temizlemek ve şekerinizi dengelemek.
Ve bunun sonrasında e, yemeğimizi yiyoruz ve yemekten sonra size daha önce herhangi bir şekilde içmemişsinizdir. Onun garantisini verebilirim. Çok güzel ve çok keyifli bir Türk kahvesi ikram ediyoruz bütün misafirlerimize. Şu anda herhangi bir restoranda ya da kafede artık bir Türk kahvesinin fiyatı maalesef minimum yüz elli iki yüz T L'den başlıyor ama bizim amacımız insanlara bunu ikram etmek ve gerçekten bu geleneği sürdürmek. Ve dediğim gibi daha önce insanlar denemediği bir kahveyi bedavaya içiyorlar ama gidip herhangi bir mekanda oturunca hem fazla para ödüyorlar ve onun üzerine Türk kahvesini de ücretli içiyorlar. O şekilde güzel bir sunum hizmeti veriyoruz ve misafirlerimiz çok çok beğeniyorlar o şekilde.
Evet, hem lezzetleriyle hem de misafirperverlikleriyle e, İzmirlileri ve Balçovalıları buraya bekliyoruz diyelim. Çünkü hem sosları hem lezzet dengesiyle bu klasmandaki e, birçok restorandan önde e, diyebiliriz. Aldığınız ödül zaten bunu kanıtlamış nitelikte. İzmirlilere, Balçovalılara, buradaki e, yurttaşlara e, söylemek istediğiniz, belki de davet etmek istersiniz buraya. E, gelmek isteyenlere neler söylersiniz onu da alalım.
Yani bizim zaten kalitemiz önceliğimiz ve e, misafirlerimiz de buraya gelmeden önce bunun farkındalar ama bizim amacımız para değil. Bizim amacımız insan kazanmak. O yüzden buraya gelince paranız olmasına da gerek yok. Yani gerçekten biz elimizden geldiğince zaten herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz. Biz böyle gördük, babadan böyle gördük. Amacımız herkese hitap edebilmek, herkese yardımcı olabilmek. Gözünüz korkmasın, dilediğiniz gibi gelin. Biz sizi misafir etmekten gurur duyacağız diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Ya, şahane bir aile işletmesi tam anlamıyla. Ee, gelen misafirlere önceliğimiz para değil insan kazanmak diyerek tüm hizmeti sunmaya gayret ediyorlar. Ee, çok keyifli. Ee, umarız bu başarılarınız da artar. Ee, her üç ayda bir menü değiştiriyor musunuz? O da önemli, bence kıymetli. Çok e, alıştık benzer lezzetleri, tatları yemeye. İnsanların değişik lezzetler tatması da bu açıdan önemli. Çok teşekkür ediyoruz. İbrahim Bey aslında şahane yemeklerin lezzetini, sırrını anlattı. Bu yolculuğun nasıl başladığını, nasıl devam ettiğini, bir yıl gibi kısa bir sürede o ödülü almayı nasıl başardıklarını anlattı. Şimdi burası ödüllü bir restoran dedik, ödüllü birçok yemek, lezzet var dedik. Bu yemekler nasıl yapılıyor, misafirlerin önüne nasıl geliyor? Hep birlikte gidelim, onlara bakalım. Efendim bu şahane restoranın, ödüllü şef restoranının mutfağındayız. O güzel yemeklerin yapıldığı, ödüllü yemeklerin yapıldığı yerdeyiz. Yanımızda şefimiz Muhammed Bey var. Bu, bu restoranın, mekanın en ünlü yemeğini yapacak şimdi bize.
Ahtapot burger daha çok kendimize özgü bir yemek. Yani benzerleri bizden sonrasında yapıldı fakat çok başarısız oldular. Aynı şekilde daha çok bize müşteri kazandırdılar. İnsanlar farklı yerlerde deneyip Orijinalini yemeye geldiklerinde bambaşka bir lezzet olduklarını anlıyor zaten yemeklerin.
Az önce İbrahim Bey'le konuşurken, abinizle konuşurken menünün üç ayda bir değiştiğini söylemişti ama sanırım menüde değişmeyen tek lezzet bu.
Kesinlikle ya. Zaten e, en favori yemeğimiz ahtapot. Hani onu değiştirmeyi pek düşünmüyoruz. Çünkü insanların en farklı ve en lezzetli deneyimi ahtapot burger oluyor. Gerçekten de ama ben bile mesela balık ürünü asla sevmem. Deniz mahsulü kesinlikle yemem ama severek çok fazla yediğim bir ürün.
Hı hı.
O yüzden bayağı tercih edilen bir yemek yani ahtapot. Değiştirmeyi pek düşünmüyoruz aslında. Öyle söyleyeyim.
Biraz sizi de tanımak isteriz açıkçası. Yani siz ne kadar zamandır mutfaktasınız? Burası bir aile işletmesi.
Tabii.
Abiniz işletme bölümünde, siz mutfaktasınız. Buranın e, şefi de sizsiniz. Siz ne kadar zamandır e, bu işle uğraşıyorsunuz?
Ee, ben dört yıldır bu sektördeyim. iki yılını e, abimden ayrı geçirdim. Fakat son iki yılımda abimin elinin altında işte hep İzmir'in en büyük mekanlarında onun yardımcılığını yaparak geçirdim. Her şeyimi ondan öğrendim diyebilirim yani ustam odur kesinlikle. Ve gerçekten bir insanın e, mesleği abisinin öğretmesi çok farklı oluyor. Her şey daha e, önemseyerek yapıyor, üstüne düşüyor insanın. Ya bu konuda mesela en önemli şey bu olabilir. yirmi bir yaşındayım. Lise terkim. Alaylı olarak bu mesleğin içine girdim. Biraz daha daha iyi oldu aslında benim açımdan. Biraz daha e, gastronomi okuyup gelmektense e, alaylı olarak gelmem daha farklı oluyor. İnsan işin içine küçük yaştan girince işi öğrenme şeyi olsun, daha erken yaşta daha fazla şey yapabilmek daha iyi oluyor.
Hı hı. Şanslısınız. E, abinizin e, öğretmenliğinde diyeyim.
Tabii,
E, bu alanda e, deneyim kazanmışsınız. Kokular da gelmeye başladı. Biz de bekliyoruz sabırsızlıkla e, acaba nasıl bir lezzet tadacağız diye. E, sanırım çok az kaldı.
tabii. Yani çok fazla değil, bir iki dakika sonra hazır.
Öncelikle tabaklamadan bahsetmek istiyorum. Dolu dolu. Hem burgerin içi dolu hem tabağın kendisi dolu. Yanında şöyle şahane bir patates kızartmasıyla geliyor. Ben müsaadenizle, sizin de müsaadenizle ekmeğin içini açmak ve izleyicilerimize göstermek istiyorum. Özel reçeteleriyle e, yapılıyor bu. Şöyle ekmeğimizi hemen kenara koyarak dolu dolu bir iç harcı var. E, tabanına da kendi özel sosumuzdan dökmüştü. Öyle hatırlıyorum, öyle gördüm. E, onun üstüne de ahtapotlu bu şahane iç harcı hazırladı e, Muhammed şefimiz. İzleyicilerimizin affına sığınarak tadına bakıyorum şimdi. Kokusu falan şahane. E, ahtapot normalde biraz çiğnemesi zordur.
Tabii.
Yumuşacık olmuş. iki üç ısırıkta yutabileceğiniz yumuşacık ve çok lezzetli bir iç harcı. Bu kadar meşhur olmasının, her gelenin ilk sorduğu yemeğin bu olmasının sebebini de şimdi öğrenmiş olduk. Çok lezzetli. Yapanın ve burada bizlere sunanın ellerine emeğine sağlık. Size de çok teşekkür ediyoruz. Çok lezzetli, çok şahane. En iyi gurme restoran ödülünü almış. Bu şahane mekandayız. Aile işletmesi Gastro İkon'dayız. Çok güzel, çok kaliteli yemekleri sunuyorlar bize. Bu ahtapot burger de çok lezzetli. Bir kere daha ellerine sağlık diyoruz şefimize. Birbirinden lezzetli, birbirinden keyifli yemekleri tattık, deneyimledik Gastro İkon'da. Hem işletmecisi hem de mutfak şefi olan keyifli aile işletmesinde bizi ağırlayan, misafir eden herkese çok teşekkür ediyoruz. Şahaneydi, bir, hepsi birbirinden lezzetliydi ama benim de favorim ahtapot burger oldu. Çok farklı bir lezzeti var. Daha önce hiç deneyimlemedik. Ahtapotu ve deniz ürünlerini çok severim ama bu tarzı ilk defa tatmış oldum. Elinize, emeğinize sağlık. Hem İzmirlilere hem de Balçovalılara böyle söylemek istediğiniz, belki davet etmek isterseniz varsa son cümlelerinizi alalım isterim.
Öncelikle sizlere çok teşekkür ederiz geldiğiniz için tekrardan. Dediğimiz gibi çok yenilikçi bir işletmeyiz. Sürekliliğimiz var ve kalitemiz var. Bütün misafirlerimizi denemeye bekliyoruz. Sizlere de geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Bu şahane ve keyifli Türk kahvemizi yudumlayarak biz de e, noktalıyoruz bu keyifli ve güzel yayını. Hepinize çok teşekkür ediyoruz İz Televizyonu izleyicileri. Biz de bu şahane, keyifli, ödüllü mekanı deneyimlemeye davet ediyoruz hepinizi. E, şimdiden afiyet olsun.